Bu arada Sakarya İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Suç Araştırma Timi, JASAT ekipleri aradığımız Serdar'la ilgili çalışma başlattılar. Bütün bu aradaki çelişkileri onlar da tekrar gözden geçirecekler. Teşekkürler diliyorum ben de JASAT ekiplerine.
Ben de teşekkür ediyorum.
Zaten komutanınıza çok teşekkür ediyorum. O da ilk gün ilk dakika hemen haberdar olarak babayla alıp konuşmuştu. O da çalışmalarını yürütüyor. Yani JASAT biliyorsunuz zaten onlara bağlı bir ekip. Onlar da şimdi gidecekler. Mesela bu işte Erdal niye böyle söylüyor, niye 4 yıl sonraki fotoğrafı şey yapıyor. Dün de İzmit'teki bir arkadaşları büyüdü demişti. Beraber sana çok benzeyen biriyle büyüdük demiş otobüstekiler falan. Bunların hepsi garip grup şeyler. Biraz baba oğul garip şeyler söylediğiniz için belki de biz anlayamıyoruz. Yani siz anlatıyorsunuz da belki de biz anlayamıyoruz.
Müge Hanım, yani ister artık ben beni 81 il tanıdı. Buradaki arkadaşlarıma, buradaki kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Böyle bir hatayı zemin, temelin bozuk olmasından dolayı olur. Ve ben kendim ancak bu şekilde size kanıtlarım. 11 yaşındaki bir evlat tek başına 3 katlı ahşap bir evde kalıp ne bulduğu yerse akşam olunca 15 tane 20 tane hayvana bakıp akşam bir tas çorba içeceğim diye çalışırsa benim de eğitimim bu kadar. Okulu ben zaten bitirmedim.
Üvey annenle.
Üvey anne diye hiçbir şey kalmadı. Üvey anne de 11 yaşında benim tek başıma bir evde kaldım. Tek başımaydım. Hayata buraya kadar böyle geldim.
Peki şunu sorabilir miyim? Süre de bitiyordu. Ben bunu çok merak ediyorum.
Sanki ben çok iyi yaşadım çocukluğumu.
Yani mesela babası annesini döven bir evde yetişen bir çocuk. Annesinin babası tarafından dövüldüğünü gördüğünde ne hisseder? Üzülür değil mi?
Muhakkak ki tabii.
Tamam, babasının annesini dövdüğünü görerek büyüyor ve üzülüyor. Ya da dövülmesi, hadi diyeyim şey, babasının annesine kötü davrandığını, hakaret ettiğini, iyi davranmadığını görerek büyüyor. Çünkü o aynı şekilde çocuklara da sirayet ediyor. O şekilde büyüdüğü zaman insan ve kendisi büyüdüğü zaman, o zaman ben eşimi asla dövmem demesi gerekmiyor mu? Ya da ben eşime çok tatlı dilli davranmalıyım çünkü babam annemi çok üzdü. Ben onun gibi davranmamalıyım demesi gerekmiyor mu? Biz niye hep burada devamını görüyoruz? Niye o kırılmayı yaşayamıyoruz?
Çünkü şiddet öğrenilmiş bir davranış biçimi ne yazık ki. Hayatta var olan, evet ama işte olumsuz olduğunu bile bile hayatta var olabilmenin yöntemini bu diye öğreniyor.
Ama kötünü görüyorsun.
O da gidiyor, o evde şiddet gören çocuk sokaktaki kendinden daha güçsüz birini döverek, ona şiddet uygulayarak ya da okulda benzer şekilde davranarak, şiddet uygulayarak var olabileceğini, sözünü dinletebileceğini düşünüyor.